Herkese yeniden merhabalar. Football Manager yirmi iki Parma kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Olimpik Lyon, Bologna ve Fiorentina ile karşılaşmıştık. Kısmi olarak iyi bir bölümü geride bırakmıştık. Bu bölümde sizlerle beraber Serie A'da Napoli ile, Avrupa Kupası'nda Rijeka ile ve yine Serie A'da Atalanta ile karşılaşacağız. Hemen ilk karşılaşmayla başlayalım. Ben zaten takımı hazırlamıştım. Takımı bildir diyorum. Evet, geçen maç kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar dedik. Yine çok ciddi riskli bir rakiple karşılaşıyoruz. Napoli bildiğiniz gibi hafife alınabilecek bir rakip değil. Bakalım karşılaşmada neler olacak, ben de merak ediyorum. Musa Barov'u almışlar bu arada. Elmas'la atak geliştirmek istediler. Donelli uzun oynadı. Esposito'nun indirmesi lazım. Niger'ine çok güzel indirdi. Zaper Mota'dan top kaybı geliyor. Lozano, Coutinho, Cardoso da kaldı yine. Vignali, Fagioli, Mota açısı kapandı. Büyük bir mücadele var orta sahada. Esposito, Sanchez. Yani çok güzel bir mücadele örneği izledik. Orta sahada gerçekten iki takım da birbirlerine pas servisi yaptığı, hataların çok olduğu bir bölümü geçtik. Bu arada Barrow'la tehlikeli geldiler. Aşırtma bir şut az farkla dışarıda. Oyuncularımıza sürekli olarak köşeden iyi oynamanız gerekiyor diye telkinde bulunuyoruz. Bakalım nasıl oynayacaklar, ben de merak ediyorum. Dean'in de profiline bakalım. Yani bir tık agresifliğimiz yüksek olsaymış hiç fena olmazmış. Ben anlatırken maalesef ki gol yedik. Coutinho golün sahibi, Sanchez asist yapmış. Tekrar izleyelim. Zielinski, Sanchez, Coutinho uzaklardan vurdu galiba. Evet. Önce bir kontrol sağına çekmiş, açıyı bulur bulmaz şutunu atmış ve bir sıfır öne geçtiler. Donelli'nin de tabi profilini gösterelim istiyorum. O da çok güzel bir gelişim gösteriyor. Umuyorum uzun seneler boyunca kalemizi korumaya devam edecektir. Neyse, bir yandan da maça odaklanmaya devam edelim. Uzun bir top. Arov'dan önce Cardoso girdi. Fagioli indirdi. Nigeren, Kalmar, Esposito kaleciyle karşı karşıya uzaklardan vurduk. Müthiş bir gole imza atıyoruz. Napoli deplasmanında bir birlik eşitliği yakalıyoruz. Bravo çocuklar, bravo beyler. Keşke süpersiniz demeseydik. Coutinho, Pasalic. Aman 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 aman. Diagonal bir şut geldi. doksana örümcek ağlarını az kalsın temizleyeceklerdi. Allah'tan izin vermedi Donelli. Korner kullandılar. Cardoso karşıladı. Koulibaly tekrar atak geliştirecekler ve tekrar korner kazandılar. Elif Elmas indirdi. Coutinho ikinci şutu vurdurmayalım artık derken iki biri yakaladılar maalesef. Ya bizde de bir talihsizlik var. Sürekli olarak yıldız isimler gelip maçı kopartacak şutlar, maçı kopartacak hamleler yapıyorlar. E, üç dört haftadır gerçekten bunun büyük şikayetlerini yaşıyoruz. Orada Mota'nın serbest vuruşu çok kötüydü. Bir yandan çocukları toparlamaya çalışıyorum. İyi oynayabilirsiniz, daha güzel oynayabilirsiniz demeye çalışıyorum ama tabii nereye kadar? Yani bizim çocuklarımızın da profilleri belli. Profildeki Parametreler belli. Bakalım neler yapacaklar. Calafiori ile geliyoruz. Orta alana doğru kaldırdık. Zielinski de kaldı. Sağda Barrow'u gördüler. Elif Elmas o bölgeyi gerçekten çok ciddi zorladı. Arkaya atılan bir top az farkla dışarıda. Aman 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 çok kötü geliyorlar gerçekten. Yani iyi değil, onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle gizli forvete geçelim ve bu arkadaşı sahte forvet destek olarak atacağız. Hadi bakalım, biraz daha iyi oynamalarını bekliyoruz. İlk yarıda sona erdi. Yumruğumuzu sıkıp İlk yarıda kötü oynadık. İkinci yarıda daha iyi oynamamız gerekiyor dedik. Bakalım, umarım bir şeyleri değiştirebilirler. Uzun bir top izliyoruz. Dean karşıladı. Vignali indirdi. Kalmar. Fagioli. Mota. Yine pas hatası. Çok hata yapıyoruz abi. Yani genel olarak ikinci bölgede çok fazla hata yapıyoruz. Zaten yediğimiz ataklarda bu pas hatalarından genel olarak geliyor. Orada Coutinho yine bir boşluk yakaladı. Lozano sert vurdu. Donelli güçlükle dışarıya çıkardı kalecimiz. Yine bir köşe atışı kullanacaklar. Zielinski. Donelli hata yapmadı bu sefer. Yine bir değişiklik yapmak istiyoruz. Diğer mezzalımızı da hücum olarak değerlendireceğiz. Mota'yı almayı düşünüyorum. Oraya Gueye'yi atalım bence bu seferlik. Sağ beke Lord Adyapong atıyoruz. Sol bek alacak oyuncumuz maalesef ki yok. Fagioli de bugün aslında iyi oynamayan isimler arasında. Oraya biz bir Araujo'yu bir atalım. Şöyle üç oyuncu değişikliğiyle bir devam edelim. Değişiklikleri biraz erken yaptık ama hem defansif orta sahada daha efektif oynamaya ihtiyacımız vardı, hem de kötü oynayan oyuncuları almaya ihtiyacımız vardı. Bu arada çok ciddi bir pozisyon yakalıyoruz. Esposito yine değerlendiremedi. Maçta altmış dakikada geride kalmak üzere. iki birlik mağlubiyetimiz ne yazık ki maalesef devam ediyor. Cardoso, Zaper, solda Calafiori'yi gördük. Esposito, Zaper, Nigeren'in önüne harika bir pas bıraktı. Nigeren zorlu bir vuruşa imza atmak istedi ama olmadı. Bir tık öne çıkalım. Ee, biraz daha o alanı küçültelim istiyorum. Tempomuzu bir tık daha indirip koşu yoluna da pas bekleyeceğiz inşallah. Rakip savunmanın da üstüne gideceğiz. Buradaki amacımız biraz daha tempoyu düşürüp yavaş oynamalarını sağlamak. Kanatlardan geliştireceğimiz pozisyonlarda da beklerimizin özel yeteneklerine bir tık güvendiğimi düşünüyorum ben. Bakalım maçın kalan dakikalarında düşündüklerimizi sahaya yansıtabilecekler mi diyeceğim ama maalesef doksan artı dört tamamlandı. Napoli karşısında deplasmanda oyunumuzda bükük olarak ayrılıyoruz. Yani söylenecek çok bir şey yok. Ee, sonuçta hiç memnun değiliz. Beklediğimiz tablo bu değildi. Bu yenilgi bize hakikaten iyi gelmiyor. Yani bu üst üste yenilgiler. Bir de şöyle bir dezavantajımız var. Fikstür olarak gerçekten artık çok sıkıştık. İki günde bir maçlar, aralarda ağır antrenmanlar, kapsamlı antrenmanlar yapıyoruz ve oyuncular yolculuklardan ötürü de biraz açıkçası bitap düşmüş durumdalar. Bakalım en azından şu önümüzdeki ayı da atlatabilirsek galiba bir şeyleri rayına oturtabiliriz diye ben naçizane düşünüyorum. Yavaş yavaş Rijeka deplasmanına da ilerliyoruz. Cavani yirmi beş yılında emekli olacakmış. Şurada Kaldı altı ay. Vay be, efsane futbolcuların da artık yavaş yavaş emekli olmaya başladığı tarihlere doğru geldik sayılır. Bu bölümde elli ikinci bölüm, yani gerçekten dile kolay bir şey. elli iki bölüm oynamışız ya, düşünebiliyor musunuz? Ortalama on beş dakika attık desek büyük bir efor, büyük bir emek var ortada. Umarım siz de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Şimdi bu karşılaşmaya nasıl çıkalım? Şöyle bir ufak değerlendirmesini yapacak olursak Kalmar zaten yorgun, onu görebiliyoruz. Gueye yedek forvetimiz, Cancellieri yerine bir adam alacağız. Sağda Gonçalves görev alabilir. Solda Adyapong var. Yani Cambiasso yerine başka bir isme aslında gitsek o da olur. Cancellieri geri alalım olmadı. Biraz yorgunluğumuz var ama idare edeceklerine inanıyorum. İdare edeceklerini düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Yani bugün artık farklı bir galibiyet beklediğimizi çocuklarımıza ilettik. Rakip Rijeka, bizim de galibiyete bir an önce ihtiyacımız var ki toparlanabilelim. Kendimize biraz gelebilelim. Bakalım ne yapacaklar. Orada Parma'da da yeni sezon formalarını kullanıyoruz. Fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Fagioli, Dignali, Araujo uzun oynadı. Esposito muydu o? Evet. Yine değerlendiremedi maalesef. Orada stadın güzelliğine baksanıza ya. Gerçekten çok güzel. Ben nedense son zamanlarda böyle küçük statlara bir tık daha ilgi duymaya başladım. Çünkü küçük statlarda olduğu zaman ambiyans daha fazla oluyor. Daha güzel rakibi baskı altına alabiliyorsun ve bence çok daha samimi bir ortam oluyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama o küçük statların eski halleri en azından Türkiye'de mesela yok diye düşünüyorum ben. Hadi İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa bir nebze adamlar stabil, bazı tepkileri öyle en azından. Ama bizim Türkiye'de öyle değil biliyorsunuz. O yüzden statların büyüklük küçüklük oranları oldukça önemli diye düşünüyorum. Orada rakip takım biz yine konuşurken penaltı kazandı. Penaltıyı da kullandılar maalesef. Golü buldular. bir sıfır öndeler. Yani insan bazen hayret ediyor abi, yapacak bir şey de yok. E, maalesef yaptığımız bir hata sonucu gol yedirdik. Bakalım son üç dört dakikada belki bir şeyler çıkartabilirsek. Araujo, Zaper, Toscano, Calafiori ile oynadık. İki kişi kapattı önünü. Zaper araya nefis bir pas. Toscano kaldırmak istedi ama Yakolis araya girdi. Adyapong arka direğe çok güzel kaldırdı. Andrea Toscano sezonun beşinci maçını ilk golünü atan isim. Yani bizim adımıza çok çok iyi bir goldü. Çünkü devre arasına yenik girmek istemiyorduk. Ama hiç fark etmez, hiç iyi oynamadıklarını belirteceğiz ve başarabilirsiniz diyerek ikinci yarıya başlayacağız. Bu arada yine istatistik olarak hani çok farklı bir Parma var sahada ama maalesef skor olarak aynı şeyi söyleyemiyoruz. Şimdi Calafiori'yi değiştirelim. Bu adamın dinlenmesi lazım ne olursa olsun ve Simon Som'u alalım. Zannediyorum başka alamayacağız. Evet. üç oyuncu birden değiştirmiş olacağız. Forvet arkasında oynayan isim artık devam etmek zorunda kalacak. Maçta da altmış beş dakika geride kaldı. Başarabilirsiniz demeye devam ediyoruz. Fagioli, Dean, tekrar Fagioli, Mota, Sağda Adyapong, Fagioli üçlüsü iyi bir üçlü kurdular. Mota, Fagioli tekrar. Araujo, Esposito, Fagioli uzaklardan denedi. Direkten döndü top. Aha, dünyaları kaçırdınız be beyler. Dünyaları kaçırdılar gerçekten. Yani yirmi iki şut, sekiz isabetli şutumuz var ama sadece bir gol atabildik ki bunların bence üç dört tanesi direkte patladı diyebiliriz. Orada rakip takım atak geliştiriyor. Uzaklardan denediler, olmadı. Bir an önce toparlanmamız lazım. Bir an önce kendimize gelmemiz lazım. seksen dördüncü dakikadayız. Eşitlik hala devam ediyor. Son saniyeler artık. Yine çıkacağız. Araujo, Adyapong, Fagioli, Esposito'yu gördük. Sağda yine Adyapong. Bugün çok kullandık sağ bölgeyi. Fagioli'nin önünde kaldı top ve Andrea Toscano hem kendisinin hem takımımızın ikinci golünü atarak çok önemli bir deplasman karşılaşmasında avantajımızı korumamızı sağladı. Bu gol belki de bizim gruptan lider ayrılmamıza yetecek bir gol olacak ve karşımıza nispeten ikinci olsaydık daha kolay bir rakip çıkacak. Daha da düzgün ifade etmek gerekirse gruptan ikinci çıktığımız zaman daha zorlu rakipler gelecekti ama birinci çıkarsak nispeten daha kolay rakiplerle yüzleşeceğiz. Orada yine orta sahada bir mücadele var. Topu nihayet yere indirdiler. Araujo çok güzel kesti, süpürdü bugün. Dean, Araujo, Esposito, Mota uzun oynadı. Toscano kaleciyle karşı karşıya, müthiş bir şut. üç bir. İşte budur. Maçı koparan golü de atıyoruz. Andrea Toscano ile birlikte doksan artı dördün içerisindeyiz. Artık maç bitti. Bu saatten sonra dönmeleri imkansız ve dediğimiz gibi de oluyor. Yani istatistiklerden hiç ama hiç bahsetmek istemiyorum. Çünkü tamamıyla dominasyonu elimizde tuttuğumuz bir karşılaşmaydı ve önemli bir üç puanı hanemize yazdırdık. Olimpik Lyon'un da on beş puanı var. Bizim de on beş puanımız var. Bakalım ilerleyen zamanlarda kim lider çıkacak göreceğiz. Tabii bir yandan hemen antrenmana dönüp şu arkadaşı değiştirmek istiyorum. Buraya bir rejenerasyon atmamız lazım ya. Yani oyuncuların çok daha rejenerasyona girip dinlenmeleri, zinde olmaları gerekiyor. Çünkü ağır bir fikstürden çıktık. Bu ağır fikstüre de devam ediyoruz. Yani zaten geçen hafta çok zorlu maçlarımız vardı. Ligin prime takımlarıyla karşılaştık. Bir de bu hafta üstüne hakikaten ağır geldi. Ki görüyorsunuz sakatlıklar da artmaya devam ediyor. Şimdi Atalanta ile karşılaşacağız. Liderin otuz iki puanı var. Bizim kaç puanımız var? Bizim yirmi altı puanımız var. Yani formül çok basit abi. üç puan. Başka bir formülümüz, başka bir anahtarımız, şifremiz yok. Kati suretle biz bu maçtan üç puanı almak zorundayız. Oyun olarak da bence gelişen bir oyunumuz var. Tek ihtiyacımız ligde galibiyet serisine ulaşabilmek. Şimdi Koulibaly'nin hafif sakatlığı var. Aldık köşeye. Fagioli ile çıkmayalım. Bence Araujo ile çıkalım. Araujo'ya da bir hediye olsun bu. Evet, bu şekilde çıkarsak zannediyorum sıkıntı yaşamayız gibi geliyor bana. Umarım yanılmıyorumdur. Takımı bir bildirelim. Hadi çocuklar, gerçekten çok çok ihtiyacımız var bu galibiyete. Böyle yumruğumuzu sıkıyoruz. Sahaya gelen seyircilerin bilet hakkını verelim diyoruz. Çok önemli karşılaşma iki taraf için de başladı. Odriozola'yı almış herifler. Yam yam bunlar ya. Vegas. Solda Oscar. Oscar'la geldiler.
Donelli yapma. Topu sektirdik ve ne yazık ki yine bir sıfır geriye düştük. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum abi. Var üzerimizde bir kara bulut dolaşıyor ama çözemedik ki bir türlü. Yani Donelli'nin iyi olmayan performansı var. Defans hattımız biraz adam kaçırmaya meyilli hale geldi. Bunlar aslında çok beklentilerimiz dahilinde değildi ama şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Gerçekten genç bir kadromuz var arkadaşlar. Yani öyle otuz otuz bir üstü zaten yok da hani çok az tecrübeli oyuncumuz var. Özellikle defans hattı bu konuda bayağı tecrübesiz. Bunları hep ona yoruyorum yani. Öbür türlü kabul etmem zaten mümkün değil. Orada yeniden geldiler, değerlendiremediler. Bir an önce toparlanmamız lazım. Mota ile serbest vuruş kullanacağız. Uzaklardan denedik. Olmadı. yirmi dakika geride kaldı. Zaper'in sarı kartı var. Calafiori bayağı batırdı o bölgede. Şöyle şunları bir risk alıp sahte beke çevirmek istiyorum. Bakalım ne yapacaklar, ben de merak ediyorum. Orta saha yine yığılma olacak ama kanatlardan otobana dönebiliriz. kırk dakika geride kaldı. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Diop, Sina, Koopmeiners, Araujo girdi kesti. Çok güzelsin. Cardoso, Papetti. Hemen oyunun kanadını değiştirdik. Mota, Kalmar. Döndük yine Araujo'ya. Nigeren. Tekrar Papetti. Basmıyorlar önde. Cambiasso'ya uzun bir top. Pas hatası geldi. Sina. Ruan uzun oynadı. Oscar indirdi. Muriel sağda Franco'yu düşündü. Calafiori kapattı o bölgeyi. Cardoso ile yeniden organize olmaya çalışıyoruz. Papetti. Kalmar. Sağda Cambiasso. Bu sefer hata yapmazsın umarım. İyi dribling yaptı. Çekti. Kalmar'a döndü. Zaper, Nigeren, Mota vurdu. Direğe çarpan top ağlarla buluşuyor. Gol olsun. Ne olur gol olsun hakem. Hakikaten ihtiyacımız var bu gole ve golümüzü geçerli saydılar. Çok şükür ya Rabbi. İlk kırk beş dakikanın da sonuna geldik. Korner kullanacağız. Kalmar ortaya kaldırdı. Gonçalo Cardoso kaleciyle yan yanalardı. Çok güzel bir kafa vuruşuna imza attı ve ilk yarı bitmeden iki bir öne geçiyoruz. Tekrar izleyelim. Kalmar durdurduk burada. Bakın Cardoso nasıl içeriye giriyor. üç dört kişinin arasında kaldı ki orada kaleci de var. Yani inanılmaz bir yetenek gerçekten. Cardoso bizim için önemli bir futbolcu. Şöyle profilini tekrar hatırlayalım. yirmi dört yaşındaki Portekizli çok güzel bir gol atarak bizi sevince boğdu adeta. Bu arada hemen değişiklik yapacağız. Çünkü oyuncularımız hakikaten yorgun. Cambiasso'yu terse alıp bu tarafa Adyaponk'u alalım yine. Defansif oyun kurucu olarak Fagioli'yi alacağız. Mezzala'ya Nigeren'i çeksek forvet arkasına da Miliko'yu atarız bence. Umarım bu oyuncu değişikliklerimiz bize mağlubiyete sebebiyet vermez. Cambiasso sola geçti. Solda onunla atak kurmaya çalışıyoruz. Cardoso, Cambiasso, Miliko geriye döndük. Açı arıyorlar şu anda. Nereye oynasak diye düşünüyorlar. Nigeren, Miliko, Toscano top kaybı yapmadık. Çok güzel. Nigeren, Cambiasso, Miliko'yu gördük. Kalmar, Mota, yine müthiş paslar izledik. Andrea Toscano.
üç bir yakalıyoruz Atalanta karşısında. Bravo çocuklar, bravo beyler. Andrea'nın profilini de görelim. Müthiş bir yetenek, altyapı ürünümüz. Hakikaten üç yıldır elimizde evlat gibi büyüdü, öyle söyleyebilirim. Bu arada ben anlatırken Muriel ikinci golü buldu Atalanta ile. Tekrar izleyeceğiz. Pessina, Vegas, uzun bir top. Orada kimmiş ona bir bakalım. Orada kayarak müdahale etmeye çalışan Papetti'ymiş ama olmamış ne yazık ki. Olsun, morallerimizi bozmuyoruz. Süpersiniz diyeceğiz. Bunlar çok normal. Daha genç bu oyuncular. Daha yeni yeni yetişiyorlar ve olacak o kadar abi. Yani bu kadar olması çok normal. Bir de şunu ilave edelim. Papetti yani çok da gelişebilmiş bir oyuncu değil aslında. Ortalama kalmış profili. Ama olsun. Biz İtalyan yerli stoper olarak kullanıyoruz kendisini ve ben memnunum açıkçası. Hataları olacak abi. Hatasız insan yok. Maça tekrar dönelim. Papetti, Fagioli, Kalmar yine tek paslarla hızlı geliyoruz. Adyapong. Harika kaldırdı. Kaleciden sekti. Orada kim hata yaptı? Kaleci mi hata yaptı yoksa bir defans müdahalesi mi vardı? Bir daha izlememiz lazım. Kalmar, Mota derinlemesine bir pas kısa olmasına rağmen Adyapong yerden sert bir orta denemiş. Kaleciden seken topu Mota tamamlamış ve dört iki buluyoruz. Süpersiniz çocuklar diyelim. Evet, yani bu bölüm bir tık daha ayıktık, uyanıktık. Kanalda bir gün ara verince biraz ben de mental olarak toparladım. Böylece kariyere de biraz daha odaklanmış olduk. Orada yine savunma arkasına çok ciddi bir pas geldi. Donelli hayret yani bunu artık yemezsin diye düşünürken Allah'tan yemedi. Korner kullanacaklar. Sina'ya doğru son anda karşıladık. Muriel, Vegas ve evet pozisyonu geçti. Oyun doksan artı dördün içerisindeyiz ve dört iki Atalanta'yı mağlup etmeyi başarıyoruz. Şimdi istatistikleri tabii ki de biraz konuşalım. Öyle her gün kuru kuruya bölüm atmak da artık beni de sarmıyor. Bence çok önemli bir karakter ortaya koydu takımımız. Özellikle yaptığımız değişiklikler ki bunlar neydi hatırlayalım. Cambiasso'yu sağda standart bek olarak oynatıyorduk. Sola sahte bek olarak aldık. Adyaponk'u keza sahte bek olarak yedeklerden aldık ve Nigeren'i ofansif orta sahadan Mezzala'ya çekip ileriye Miliko'ya attık. Kağıt üzerinde aslında Miliko'nun herhangi bir katkısı yok gibi gözükse de bence üçüncü bölgedeki atak organizasyonlarımızda en azından hata yapmayarak maçın bu noktaya gelmesinde ufak da olsa bir payı vardı. Toscano ve Mota için zaten söylenecek bir şey yok. Ellerinden gelen her şeyi bu maçta gösterdiler ki bitiricilik anlamında bu kadar iyi olmasalardı zaten dört golü atmamız çok zordu. Yani yine toparlayacak olursak bence keyifli, izlemesi güzel, muhteşem bir maçı sizlerle beraber geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Bu maç sonunda da on beş haftalık periyodu geride bıraktık. Juventus'un otuz beş, Milan'ın otuz iki, Sassuolo'nun otuz bir ve Parma'nın yirmi dokuz puanı olmuş oldu. on ikide avarajımız var. Aslında liderlere baktığımız zaman en az avaraj bizde var ama bunlar tabii ki de bizi durduracak şeyler değil. Daha da fazla puan almak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Mota'nın performansını dövelim. Aslanım benim, harika oynadı bu maç.
Evet, sizlerle beraber tekrar fikstüre dönüyoruz. Maalesef ki açılış karşılaşması olan Napoli'ye deplasmanda iki bir yenildik. Kötü başladık bölüme. Avrupa Ligi'nde zorlu bir mücadele verdik Rijeka karşısında. üç bir kazandık. Döndük Serie A'ya. Atalanta'yı evimizde ağırladık. dört golde onlara attık. üç puanı hanemize yazdırdık. Sizlerle beraber bence çok keyifli bir üç maçı geride bıraktık. Bir sonraki bölümde Cagliari, Genova ve Roma karşılaşmalarıyla sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Umarım buraya kadar büyük keyif aldığınız, çok güzel geçen bir bölüm geride kalmıştır. Beni izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.